Merhaba sevgili arkadaşlar. Öncelikle hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle dolar TL'de yaşanan gelişmeleri, ekonomik olarak krizleri ve aynı zamanda 2 ay önce çektiğim videoda biliyorsunuz dolar 10 TL'de bile durmayacak demiştim ve ben bu hala böyle düşünüyorum. Düşüncemde herhangi bir değişiklik yok. O zamanlar işte bizim ne vatan hainliği olmadığımız kaldı, ne şehit kaldı, ne bayrak kaldı, ne vatan namusu kaldı arkadaşlar ama bu ekonomik olay bununla alakalı olan bir şey değil. Ben istemez miyim güçlü TL'miz olsun? Ben istemez miyim arkadaşlar? Telefonlar, arabalar, bilgisayarlar, yani kullandığınız bütün ithal malzemeler daha ucuz olsun, insanların satın alma gücü daha yüksek olsun. Ben bunları istemez miyim? Elbette isterim. Ama biz burada bir sorun görüyoruz ve gördüğümüz sorunu size aktarıyoruz. Hepsi bu. Burada sizin yönetime kızacağınıza, ülkeyi yönetenlere kızacağınıza bize kızmanız çok saçma. Ülkenin ekonomi politikasını ben belirlemiyorum. Maliye Bakanı ben değilim. Merkez Bankası Başkanı da ben değilim arkadaşlar. Sadece yapılan hatalar ve hatalar zincirlemesini tekrar etmesiyle beraber hepimiz fakirleşiyoruz. Bizim buradaki söylemek istediğimiz amacımız bu. İkinci olarak söylemek istediğim şey ise, evet dolar bir yatırım aracı değildir arkadaşlar. Yani uzun vadeli tutup para parayla ikame edilemez. Ben bu dediğim cümlenin de her zaman arkasındayım. Fakat içimizden bazı arkadaşlarımız şey yapıyor olabilir. Yani borsada doların getirisinden daha fazla kazanamayacak olan olabilir. Yani borsada dolar, örnek veriyorum, dolar TL paritesi yıl içinde %25 yükselmiş, %20 yükselmiş. Bazı arkadaşlarımız borsada bu parayı ya da farklı yatırım enstrümanlarında daha fazlasını kazanabilir. Kendi o yeteneği bulmayabilir. Zarar edebilir. Yani onlar için bir yatırım aracı olarak görülebilir ama dediğim gibi o bir yatırım aracı değildir. Çünkü yatırım aracı arkadaşlar sizin aldığınız zamanki mal ve hizmetlerin sattığınız zaman o mal ve hizmetleri en azından alabilecek seviyede karşılamanız gerekiyor. Ama dolar şöyle bir şey. Siz sadece matrağı koruyabiliyorsunuz. Çünkü vergi oranlarını koruyamıyorsunuz arkadaşlar. Örnek verelim. Siz atıyorum 100 binlik bir dolar aldınız. 20 bin dolar, dolar 5 lira diyelim. Dolar 10 lira oldu. Ne oldu arkadaşlar? 20 bin dolar 200 bin lira oldu. Tamam ama o arabada ondan sonra 20 bin dolarlık araba da ülkeye gelirken yine 20 bin dolardı. Kurla çarpıldı 200 bin lira. Ama ilk fırsatta, yani ilk durumda 100 binde %60 ÖTV ödüyordunuz. Yani sadece 60 binlik bir vergi ödeyecektiniz. Yani 160 bin liraya. Hani KDV'yi falan motor taşıtlar vergisini bir kenara bıraktım. 160 bin lira araba sahibi olabilirdiniz. Ama şimdi baktığınız zaman arkadaşlar 200 binin %60'ı 120 bin lira vermeniz gerekiyor. Yani 200, 120 daha 320 bin lira vermeniz gerekiyor. Ama 200 bin liranız var. 120 açık var. İlk durumda alsaydınız 60 bin ödeyecektiniz. Ama şimdi o 60 bin üzerine bir 60 bin daha ödeyeceksiniz. O yüzden para parayla ikame edilebilir ya da bir yatırım aracı değildir. Ama tabii dediğim gibi bir sepet yapmak istiyor olabilirsiniz ya da bir portföy genişletmek istiyor olabilirsiniz. Borsada ya da diğer farklı enstrümanlarda daha fazlasını kazanabilirsiniz. Ben onlara çok bir şey demiyorum. Ama size söylemek istediğim şöyle bir şey arkadaşlar. Bir ülkede eğer en önemli şey şudur arkadaşlar. Liyakat yerine sadakat varsa. Bakın işin ehlileri değil de işin yandaşları yapıyorsa.
Hukukun üstünlüğü tanınmıyorsa, hukuka olan, adalete olan güven yoksa, eğitim tel tel dökülüyorsa, bakın bunlar çok önemli şeyler. Ve bunlarla ilgili daha bir ton silsile var. Yani insanlar, ülkede yaşayan insanlar öncelikle ekonomik rahatlığa kavuşacaklar ki yaratıcı düşünceleri, yaratıcı fikirleri olabilsin. Bu insanların ekonomik özgürlükleri yok ki. Herkes akşam eve tek parça dönebilir miyim? Elimde iki poşet erzakla eşime çocuğuma götürebilir miyim derdine düşmüş. Bu insanlardan nasıl bir yaratıcı düşünce bekleyebileceğiz? Yani şuna değinmek istiyorum. İnovasyon çalışmalarına değinmek istiyorum arkadaşlar. Eğer biz inovasyon olarak büyüyemiyorsak, yeni yatırım fırsatları yaratamıyorsak, kendimizi bilim alanında, sanayi alanında geliştiremiyorsak, ya bunlar tabii ki de bir ülkenin ekonomik olarak her zaman geri kalmasına, aynı zamanda zenginle fakir arasındaki uçurumun artmasına. Çünkü ben size şöyle söyleyeyim. Emin olun, emin olun orta kesim ve yoksul kesim zenginlerden çok daha fazla vergi ödüyor arkadaşlar. Bakın şirketlerde şöyle bir şey vardır zenginlerde. Önce harcarlar. Bakın önce bir para kazanırlar gelir. Önce bir harcarlar. Harcadıktan sonra ne kalmış? İster verir, ister vermez. İnanın bana vergi sistemi böyle. Ben kendim mali müşavirlik yapıyorum. Biliyorum arkadaşlar. Vergiden kaçanlar da oluyor. Sahte faturalar falan. Laylon faturalar. Hani ama çalışan ise cezalandırılıyor arkadaşlar. Direkt olarak sizden kaynakta kesiliyorsunuz. Atıyorum bugün asgari ücret 2800 falan değil. 3500-3600. Yani brüt olarak 4000'e yakın. Oradan 1000 liraya yakın bir vergi zaten siz daha elinize gelmeden kesiliyor. Yani şunu demek istiyorum. Çalışan kesim, yoksul ve orta kesim her zaman zenginlerden çok daha fazla vergi öder. Çünkü zenginler, pardon, orta kesim ve fakirler öncelikle maaşı kaynakta kesilir. Önce vergi öder. Vergiden sonra kalanını harcamaya yatırır. Zenginler ise önce kazanır, sonra harcar. Harcadıktan sonra ne kadar kalmışsa ister verir ister vermez. Bu özelliklere baktığımız zaman da hiçbir zaman ülkenin geliri bu sorunlar çözülmedikçe hiçbir zaman yerli para birimi değer kazanmayacak. Yerli para birimi değer kazanmadığı için de mal ve hizmet fiyatları her zaman yüksek olacak. Hiçbir zaman fiyatlarda bir düşme eğilimi görünmeyecek. İnsanlar satın alma güçleri refah artışına neden olmayacak, sebep olmayacak. Daha iyi yaşam koşullarına haiz olamayacaklar. Yani bu gibi sorunlarda, bu gibi ülkelerde her zaman dolar ve euro kuru düşüşler bir alım fırsatıdır. Bu kronikleşmiş sorunlar bitmedikçe, bu sorunlar kökten çözülemedikçe döviz kurlarındaki düşüşler her zaman arkadaşlar alım fırsatıdır. Şimdi sizlerle dolar TL kurundaki biraz daha teknik boyutuna bakmak istiyorum. Şöyle baktığımız zaman sevgili dostlarım, bakın dolar TL kurundaki yükselişten önce bir düşen kanal varmış. Ben buraya çizmiştim. Hatta şöyle size düşeni çizdim ama kanal çizmedim. Hatta size şöyle bir kanal çizelim. Bakın şöyle bir düşen kanal içindeydik. Düşen kanalın ama direnç noktalarına çok fazla dolanıyordu. Düşen kanalın destek noktaları buralarda, direnç noktaları buralardır. Buradaki bir kırılımla beraber, bakın buradaki bir kırılımla beraber yeni bir yükselen trendine girdi. Şuraya bakın şimdi.
Bir de burayı şöyle göstereyim size. Yeni bir gördüğünüz gibi yükselen trendin içine girdik sevgili dostlarım. Yani düşen kanal kırarak yükselen kanal içine girdik. Buradan öncelikle ilk etapta fiyatlar şurada gördüğünüz gibi bu seviyeleri 7.75 seviyelerini nereden 6.90'dan 7.75 seviyelerine, sonra ufak bir geri çekilmeyle tekrardan bu bildiğiniz gibi bir gecede Merkez Bankası Başkanı'nın değişmesiyle beraber böyle bir yükseliş olmuştu para birimimizde. Baktığımız zaman dolar TL kuruna bakın şurada bir üçgen görebilirsiniz. Ama destekleri daha yukarıda olan yükselen bir üçgen görebilirsiniz. Yükselen üçgenler daha çok arkadaşlar yukarı yönlü kırılır. Bakın destekleri, yani şunu göstermeye çalışıyorum. Bakın şurası bir destektir. Şurası da bir destektir. Şurası da bir destektir. Destek sadece şöyle olmuyor arkadaşlar. Bakın mesela atıyorum burası ya. Şuraya çekip de sadece bu destek değildir. Evet, bu şöyle bir destektir. Düşüşlerde bir önceki gördüğünüz, bakın bir önceki gördüğünüz buradan alımların geldiği fiyattır. Ya da şöyle söyleyelim, daha eski bir şey gösterelim. Örnek veriyorum şu noktalar, bakın. Şurada bir destek ama yükselen, bakın şimdi şöyle gösterelim olayı. Yükselen ya da düşenlerde, bakın yükselen ya da düşen kanallarda. Bu yukarı yönlü kanal hareketlerinde de bu trend çizgisini, yani yükselen trend çizgisinin üzerine gittikten sonra buralar da destek noktalarıdır. Yani destekler sadece o tek yönlü olmuyor, onu göstermek istedim. Şöyle baktığımız zaman gördüğünüz gibi şu an direnci kırılmış gözüküyor. Bakın direnç bölgesini görebiliyorsunuz. Ve direnci şurada kırmış gözüküyoruz. Şurayı bir kapatalım. Orayı ben size bir daha net göstereyim. Şu bölgede bir direnç kırılım var. Bunun geri gidebileceği ilk seviye sevgili dostlarım gün içinde 8.74'lere kadar çıktıktan sonra ufak bir kar satışıyla 8.59'lara kadar gelmiş. Bakın ilk gideceği yer tabii ki de yükselen kanalın, bakın yükselen kanalın gitmek isteyeceği yer direnç noktasıdır. Bakın şimdi ilk gitmek isteyeceği yer yükselen kanalın direnç noktasıdır. Ama oraya gitmezse, yani ekonomik olarak bir güven verici açıklamalar gelirse ya da para politikasında ek sıkılaşmalar falan gelirse de sevgili dostlarım, mini olarak kısa vadede ilk hedef buraya yükselen üçgenin destek noktasına, orası kırmasıyla beraber tekrar yükselen kanalın alt destek noktasına doğru, yani 8 liraya kadar bir gevşeme olabilir. Bu tamamen daha fazla sıkıntılı açıklamalar yapılıp yapılmayacağına, ek bir finansal sıkılaşma yapılıp yapılmayacağına, piyasayı rahatlatan, gerçekçi, ayağı yere basan iktisadi konuşma yapılıp yapılmayacağına bağlı. Göstermek istediğim şey bunda arkadaşlar. Ben dediğim gibi benim hedefim 10 lirada hala devam ediyor. Düşüşler olabilir tabii ki de. Ben 2 ay önce ne zamandı, bu Haziran ayındayız. Böyle Şubat değil Mart ortalarına falan çekmiştik. 7.90'larda falan. 10 liraya gidecek diyordum. 8.73 oldu. Dediğim gibi videoda anlatmıştım 2 dakika önce arkadaşlar. Bu kronikleşmiş sorunları biz bir türlü çözemezsek inanın bana hep bizim yaptığımız politikalar kısa vadeli düzeltme hareketleri olarak kalır. Faizin artması kısa vadeli ya da daha ılıman konuşmalar kısa vadeli. Mesela Naci Ağbal'ın da geldikten sonra göreve şuradaki pozisyonu görebiliyorsunuz. Bakın Yaptığı olumlu açıklamalar, olumlu politika bizim döviz kurunu 8.58'lerden 6.90'lara kadar getirmeye başarmışlar. Ama burası Türkiye arkadaşlar. Burası biraz da artık demokrasinin bir tık daha yok olduğu bir ülke. Bir gece kararnamesiyle beraber hani Merkez Bankası Başkanı'nın rahatça değiştirebileceği bir ülke ve burada yarın ne olacağını kimse kestiremez. Bir hafta sonra ne olacağını kimse kestiremez. O yüzden buradaki güzel bir gelişmeyle beraber bakın maliyet enflasyonu düşüyor. 8.75'e göre 6.90 artık ithal ettiğiniz ara girdi parçalarını 6.90 üzerine almak anlamına geliyor. Ama biz onu elimizin tersiyle ittik. Dedik yine yükselsin. Yine yukarılara doğru gitsin. Enflasyon hani satın alma gücü falan artık öncelikli politikaları olmaktan çıkmış. Sürekli düşük faiz ortamı yaratılmaya çalışıyor. Ama ülkenin arkadaşlar hele ki böyle enflasyon ve hiper enflasyona doğru giden bir kronikleşmiş sorunu varsa, rezervleri yeterli değilse burada düşük faiz çok yanlış bir uygulamadır. Dediğimiz gibi ilk etapta geleceği yer 9.15, fiyatları tekrar söyleyelim. Buradaki bir kırılma geldi sevgili arkadaşlar. Bu kırılma eğer devam ederse 9.15 seviyesine ilk etapta gideceği yer. Eğer oradan bir gelmezse, geri dönüş olursa 8.45 buradaki yükselen üçgenin gelebileceği nokta. Bakın sıkışma alanı olacak sevgili dostlarım. Oradaki destek noktasını kırarsa 8 liraya kadar gevşemesini bekliyorum. Bugünlük benden bu kadardı. Umarım dolarla ilgili kafanızda soru işareti olan açıklamaları yerine getirebilmişimdir. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Eğer arkadaşlar videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanala abone olup bildirimlere basarak bir de video like atarak bizi destekleyebilirsiniz. Bana bu dakika kadar zaman ayırdığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.